Tamam, araba kullanıyorsun. Annen.
Uşağı ezeceksin kız.
Gel bunu da kafamı takayım ben.
İt it.
Duhan it Gül teyzeni.
İt Gül teyzeni.
Dur dur, iteceğim mi? Pardon.
Çok ani çevirirsen şey yapmıyor.
Dur yavrum, dur, dikkat dikkat dikkat. Hmm, hmm. Aslanı çarpma. Masal çek ayağını.
Sert çevirme, sert çevirme.
Ama çok acıtıyor bu beni.
Sert çevirme olsun. Yavaşça çevir.
Hadi onu Feyze.
Arkaya dikkat.
Gel sen kucağıma gel, beraber gidelim gel. Gel.
Çüş.
Olsun, o sığıyor oraya.
Hmm.
Sığıyor mu?
Aha.
<laughs> Ben denedim bu arada anasını satayım.
Hadi gidiyoruz. Anası iter misin? <laughs>
Gidersin.
Ha, gidemiyor.
<laughs>
Ha, gidiyoruz. Ha, tamam. Kız tabela atmaz. Ha, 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 gidiyoruz tamam.
Bak ama bak sen hiç böyle sürmüyorsun. Ha, sür.
Ama gidiyor evde o herhalde ya.
Hı hı.
Hmm. En, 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 en.